Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün de Nulls Brawl'la birlikte karşınızdayım. Arkadaşlar bugün savaş topu oynayacağız ama değişik bir savaş topu oynayacağız. Teker teker yapacağım. 3 vs 3, 3 vs 2 tabi azalan bizi 3 vs 2'de ben 2 kişilik takımda olacağım. En sonunda 3 vs 1 yapacağım arkadaşlar. Bibi aldım ben. Savaş topunda Bibi ile denemeye girdim. 3 vs 3'te kesinlikle kazanırız ama 3 vs 1'de de kazanacağımı düşünüyorum, rakibim çok güçlü olmadığı sürece. 3 vs 3'te savaş topuna başlıyorum. Harita Jumping Beans. Öylesine açmıştım. Burası. Allah burada. Evet, kestim bunu. Tamam, Crow var, ben Crow keserim. Atsın gol arkadaşlar. Şimdi üçü birden dalıyor, tamamdır gol. Atarsın değil mi? Attık. Evet, 3 vs 3'ü de gördüğünüz gibi arkadaşlar saniyeler içerisinde kazandık. Şimdi 3 vs 2 bir bot ve benim bir botum ve benim karşımda vay gerçekten Surge gelmesi iyi. Rakibin de güçsüz olması aşırı iyi bir şey. Hayır, Doğu Surge. Sık ona. Al onu, al onu, al onu. Tamam. Alamadın ama çok önemli değil. Evet, gol bizde. Evet, ilk gol benden. Şimdi buraya pusuyorum. Surge bir kişiyi kes yeter. Ama kesemedim. Tamam, orada sadece Barley var. Barley ağzı burnuna atarım ben. Lan lan vurdu. Ya. Çok büyük bir hata yaptım arkadaşlar. Bir lan. Lan lan. Ya abi dolmamış özelliği. Git ama. Tamam, yolladım bunu. Bu arada arkadaşlar yeni geldik özel güçler de var. Gayet iyi yani. Ya bir git. Ya. Öldüm. Ve hala yeniliyoruz. Beraberiz, yok yenilmiyoruz.
Son anda. Of ya, çok geriliyor insan ya. Tamam, kazandım. Bu golü atamama gibi bir şansım yok. Bas şuradan. Evet, 3 vs 2'de kazandım. Şimdi 3 vs 1. Abi inşallah rakip de çok güçlü olmaz rakip. Tamam işte, idare eder. Mortis de olmasa Mortis yerine bir yok, Edgar gerçi beni öldürür. Bir lan. Tamam, top almıyorlar şu anda. Bu benim için iyi bir şey. Evet, bak bak. İlk gol gelecek mi sizce? Bence gelecek. Bunu ultimi kullanmak istemiyorum. Hadi bakalım. Gol. Şimdi üçü birlikte dalacaklar. Aşırı korkutucu olacak. Korkutucu demeyeyim de sıkıntılı. Şuna da at şunu. Bas. Bas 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 bas. Ya nasıl? Bir git. Sen gelme. Hayır. Hayır. Lütfen atma. Ben bakamayacağım ama. Hayır. Nasıl? 1-1 yaptım. Bundan sonra yenilmek benim için kötü olsun. Ya nasıl? Hayır. Hayır. Yenilemem. Yenildim. Canı 140 abi ama. Sayılmaz bu. Tamam, çok sızlandım. Gerek yok sızlanmaya. Arkadaşlar. Bilmem. Bibi ile devam edeceğim. Ben kendime de Bibi'ye de güveniyorum. Yenme ihtimalim sıfır. Abi nasıl bu kadar güçlü bir kişiler gelebilir ya, karakterler. Hele ya Poco sen git. Lan lan. Abi adamlarda Frank var. Ben ne yapayım? Benim 5 mermim Frank'in ölmesi demektir. 5 mermi az bir şey mi? Git lan. <laughs> Arkadaşlar yenildim, olamaz. Hayır yok, ben bu maçı kazanacağım abi. Kazanacağım. Beni yenemeyeceksin. <clears throat> Ama abi bu nasıl bir şans ya? Bir kromatik, bir gizemli, bir tane de 6000 kupada çıkan kupa yolu adamı. Benim...
Tamam ha bak bu çok iyi oldu. Al şunu. Tamamdır. Şimdi al bayrafı kestik mi? Veya şuradan bir... Tamam, ilk gol benden. Şimdi savunma yapmam lazım abi. Üçü de uzaktan vuruyor. Bu bana çok büyük bir avantajsızlık sağlıyor. Sadece 8 bit kaldı abicim. Ve kazandım. 3 vs 1 Bibi. Atsam mı ki ya? Atacağım arkadaşlar. Kazandım. 3 vs 1. Ama neyse ki botlara karşı. Çok iyi ama. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Bu 3 vs 1, 2 vs 1 serilerin gelmesini istiyorsanız bu videoya 15 like atın arkadaşlar. Atarsınız siz. Görüşürüz, bay bay.